Arkadaşlar merhaba, on bir Ağustos Cuma A B D Saratoga'da dokuz koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi kırk dörtte üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz kumda bir şartlı koşuyla başlıyor. Koşu doksan beş bin dolarlık üç grup bir şartlı koşu. Toplam ikramiyesi doksan beş bin dolar. E, yedi numaralı Big Ben Christine'le başlayacağız. Dylan Davis'le start alacak olan bin iki yüz kumdaki son startında elli binlik bir şartlı koşuyu bir on iki yetmiş altı ile kazanan bir isim. Sondaki etkili ataklarıyla. iki numaralı Time the Conquest John Velazquez'le start alacak. Aynı jokeyle kariyerin ilk startında bin iki yüz kumdaki maiden koşuyu yetmiş beş binlik bir on bir doksan üç ile iki boydan biraz fazla bir farkla kazanmış. sekiz numaralı Missing Fortune, o da bin yüz metre kum pistteki son startındaki yirmi beş binlik şartlı koşuyu bir sıfır dört seksen bir ile yedi boy farkla Kyber Kua ile kazanıyor. Bugün de aynı jokey ile start alacak. Bütçeniz müsaitse üç numaralı Big Hazel ilave edilebilir bin altı yüz kumdaki önceki startındaki yetmiş beş binlik maiden koşuyu bir otuz yedi doksan altı ile bir buçuk boy farkla kazanan bir isim. İkinci koşu opsiyonel satış koşusu. <clears throat> Pardon, üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin sekiz yüz çimde start alacak. Koşu seksen bin dolarlık şart satış koşusu, yüz altmış iki bin beş yüz dolar toplam ikramiyesi var. Bir numaralı Rocky Sky, Flavien Prat ile start alacak. Önceki, bu sene ilk kez start alıyor Rocky Sky, iki yüz elli dokuz gün sonra start alacak. Son iki startında grup üç koşularda mücadele etmiş. iki bin iki yüz çimdeki grup üç koşuyu bir boydan biraz fazla bir farkla iki yirmi bir kırk iki ile kazanmış. iki bin iki yüz çimde aynı pist ve mesafedeki son grup üç startında da ikinci olmuş. Bir numaralı Rocky Sky. üç numaralı Pocamucha, Jose Lezcano ile start alacak. Son startında bin yedi yüz çimde seksen binlik şart satış koşusunda ikinciliği var. beş numaralı California Queen aynı koşuda üçüncü olmuş. Pocamucha'nın arkasında. Ondan önce de bir listed koşuda üçüncülüğü var. Ve altı numaralı Canisi Javier Castellano ile start alacak. on dokuz Mayıs'ta bin sekiz yüz çimdeki altmış iki bin beş yüzlük, e, şart satış koşusunu aynı jokeyle kazanmış. Son start, iki, e, son iki startında da üçüncülüğü şartlı satış koşusunda ve altıncılığı var grup üç koşuda. Eğer bütçeniz müsaitse dört numaralı Parnak Joel Rosario ile bu koşuda ilave edilebilir. Önceki startını iki bin iki yüz çimde kazanıyor. iki on beş kırk üçte son startında da üç grup bir grup üç koşuda bir boydan az bir farklı üçüncülüğü var. iki bin iki yüz çimde yine. Burada yedi ve sekiz koşu kullanılırsa dikkat edilmesi gereken isimler Royal Take Charge ve sekiz numaralı Favor.
Geldik üçüncü koşuya. Bir handikap koşu. Union Avenue Handicap Stakes koşusu üç kardeş İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Koşuya gidelim. Koşu yüz yirmi beş bin dolarlık bir handikap koşu. Burada birinci altılı kurgusu için iki numaralı Granny's Connection tek yazılabilir arkadaşlar. Son beş startında bin dört yüzdeki Maiden ve bin iki yüz kumdaki yetmiş iki bin kırk beş, yetmiş iki binlik şartlı, kırk beş bin ve on altı binlik şartlı satış koşularını çok rahat kazanmış. altı boy, beş boy, dokuz boy, altı boy gibi. bin dört yüz bir yirmi yedi altmış altı, bin iki yüzde bir on doksan altı, bir on üç altmış bir, bir sıfır dokuz sıfır altı. Son startında da son anda Can't Hurry Love'a geçilmiş burun farkıyla e, aynı hatayı bugün yapmayacaktır diye düşünüyorum. Birinci altılı kurgusunda iki numaralı Granny's Connection tek yazılabilir. Ama tek atmak istemiyorsanız beş numaralı Can't Hurry Love son startında bir Black Type koşuyu Granny's Connection önünde kazanıyor bin iki yüz kumda bir on kırkla ve bir numaralı Betsy Blue, eğer ilave bir, bir, bir isim daha yazmak isterseniz bir numaralı Betsy Blue ilave edilebilir. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yüz kumda bir şartlı satış koşusu. Koşu altmış iki bin beş yüzlük şartlı satış koşusu yüz elli altı bin dolar toplam ikramiyesi var. üç numaralı Galleon Rush'la başlayacağız. Flavien Prat start alacak. bin dört yüz çimdeki son startını yaklaşık iki boy farkla bir yirmi bir seksenle kazanıyor. Son iki startında favori çıkmış bir isim. iki numaralı Bowl of Cherries Tyler Gaffalione ile start alacak. Son üç startında bin iki yüz kumda iki koşuyu şartlı ve satış koşularını bir on bir otuz sekiz, bir on sıfır yedi ile iki buçuk boy ve üç boydan biraz fazla bir farkla kazanıyor. Favori olduğu koşular. Son startında da bir, bir boy farkla yaklaşık ikinciliği var bin yüz çimde. altı numaralı Breezy Easy Joel Rosario ile start alacak. Ee, önceki startında bin iki yüz çimde bir ikinciliği var ve bir numaralı Glitter Up Dylan Davis ile bu koşuda yazılabilir. Burada sekiz numaralı Unsung Melody Luis Saez ile koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. Böyle bir durumda bu ismi de eklemeniz gerekebilir. Beşinci koşu opsiyonel satış koşusu üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak bir numaralı Colonel Bowman ve sekiz numaralı Clem Labine Eküri. Koşu seksen binlik orta grubun üzerinde bir şartlı satış koşusu yüz altmış iki bin beş yüz dolar toplam ikramiyesi var. yedi numaralı Rodney ile başlayacağız. Jose Lezcano ile start alacak olan bin iki yüz kumdaki favori olduğu son iki starttaki şartlı ve satış koşularını bir on sıfır dokuz, bir sıfır dokuz elli sekiz ile beş boy yaklaşık, her ikisinde beş boy farklı yaklaşık kazanmış bir isim. altı numaralı Marsalis Joel Rosario ile start alıyor. O da son üç startında bin üç yüz kumdaki şartlı koşuyu bir on altı yirmi sekiz, bin dört yüz kumdakini satış koşusunu bir yirmi üç sıfır üç ile kazanmış. Son startında bir listed koşuda yarım boy farklı ikincisi var. Kazandığı koşularda favori çıkmış zaten. üç numaralı Night Time Javier Castellano ile bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim bin iki yüz Tapeta'daki önceki startındaki Black Type koşuda boyun farkıyla, ondan önceki bin üç yüz Tapeta'daki Black Type koşuda yarım boy farklı üçüncü olmuş. Ee, daha sonra ekürlerden sekiz numaralı Claim Lab'in ekürü olan bir numaralı Colonel Bowman son beş startındaki basit düşük seviyede de olsa koşuları kazanmış. Ee, bin iki yüzdeki kazandığı dereceleri bir on otuz üç, bir on otuz üç, bir sıfır dokuz yetmiş beş, bin dört yüzde de bir yirmi iki kırk üç ve bir yirmi iki yetmiş yedi ile kazanmış bir isim. E, ilave etmenizde fayda var. Clem Lab'ın ekürüsü bir numaralı Colonel Bowman, Tyler Gaffalione ile. Altıncı koşu iki yaşlı İngilizlere mahsus Maiden koşu bin iki yüz kumda. Biraz zor bir koşu. Çoğu ilk kez start alacak olan isimler. seksen sekiz binlik bir maiden koşu. on numaralı Veterano Limes Map yavrusu Chad Brown'un antrenör ettiği Flavien Prat'la start alacak olan üç yüz elli bin dolara satın alınmış bir isim. altı numaralı Trust Fund Practical Joke yavrusu Luis Saez'le start alıyor. Todd Pletcher antrenöründeki bir isim. sekiz numaralı Catalin Crush, Catalin Cruiser yavrusu Ricardo Santana Junior ile start alacak. üç numaralı Kaniget olan Joel Rosario ile start alacak. Bunlar öne çıkan isimler dört numaralı Perliano Mitol yavrusu Jose Lezcano ile start alacak olan ve beş numaralı Blue sekisen beş Manuel Franco ile bu koşuda şans verdiğim diğer isimler. Burada on beş ve on iki koşudan çıkan at olursa dikkat etmeniz gereken isimler on beş Talpol ve on iki Mamas Midi. Geldik yedinci koşuya. Bir grup iki koşu üç yaşlı İngilizlere mahsus bin altı yüz çimde National Museum of Racing Hall of Fame Stakes koşusu. Burada da bir numaralı More Than Looks öne çıkan bir isim, koşu beş yüz bin dolarlık bir grup iki koşu. More Than Looks son iki startında bin yedi yüz çimdeki yüz yirmi yedi binlik şartlı koşuyu boyun farkıyla kazanıyor. Favori olduğu koşu bir kırk dört yirmi bir. Son startında da bin altı yüz çimde bir otuz üç on dokuzda kazandı. Bir grup üç koşu var, bir buçuk boy farkla. iki numaralı Carl Spackler, Tyler Gaffalione ile start alacak. Son startında tökezlediği için kötü bir sonuç alsa da önceki startındaki maiden koşuyu bin altı yüz çimde yaklaşık dokuz boy farkla kazanıyor. Favori olduğu koşu bir otuz dört on üç derecesi ve sekiz numaralı General Jim, Luis Saez'de bu koşuda şans verdiğim son isim. O da son üç startında, son startında grup bir koşuda altıncı olmuş. Ondan önce bir grup bir, grup iki koşuyu bin altı yüz kumda bir otuz üç, bir otuz dört kırk üçte kazanıyor. Ondan önce de bir grup üç koşuyu bin dört yüz kumda bir yirmi üç otuz dörtte kazanmış bir isim. üç numaralı Behind Enemy Lines, Lines e, sürpriz yapabilir bu koşuda. Son startında bir boydan az bir farklı grup iki koşuda bin altı yüz çimde ikinciliği var.
bir Nisan'da da bin beş yüz çimde bir Black Tie koşuyu iki boy farkla kazanmış bir isim. Geldik sekizinci koşuya. Evan Shipman Handicap Stakes koşusu üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda. Burada da bir numaralı American Revolution tek olur gibi gözüküyor. yüz yirmi beş bin dolarlık bir handikap koşu. American Revolution son iki startında grup iki ve grup bir koşularda ikincilikleri olan bir isim. bin sekiz yüz kum ve iki bin kumda bu koşuları. Bu grupta bu koşuyu Luis Saez'le kazanır. Todd Pletcher antrenöründeki bir numaralı American Revolution. Dokuzuncu ve son koşu bir şartlı koşu, satış koşusuyla kapatıyoruz programı. bin yüz çimde üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. Koşuya gidelim. Koşu elli bin dolar, otuz beş bin dolarlık satış koşusu elli bin dolar toplam ikramiyesi var. Orta grup bir koşu. beş numaralı Michel M. Joel Rosario ile üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. dokuz numaralı Linarite son startında ikinciliği var. otuz beş binlik satış koşusunda. Ondan önce maiden koşuyu favori oldu. bin iki yüz çimde bir on on üçte kazanmış bir isim. on numaralı Saratoga Gaze Flavien Prat'la start alacak. Son startında Linarite'nin arkasında üçüncülüğü var. yedi numaralı Three Unions Javier Castellano ile start alacak. Ee, iki önceki startı geçen sene bin iki yüz çimde kazandığı bir maiden koşu var. üç boy farklı bir sıfır sekiz seksen dört bin iki yüz çim. Ve bir numaralı Magnolo, Magnolo Count e, Tyler Gaffalione ile bu koşuda şans verdiğim son isim. Önceki startında boyun farkıyla ikinciliği var. bin metre tapeta pistte otuz beş binlik satış koşusunda. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu yedi numaralı Big Bang Christian'in, iki numaralı Time Conquest, sekiz numaralı Missing Fortune ve üç numaralı Big Hazel. İkinci koşu bir numaralı Rocky Sky, üç numaralı Poca Mucha, beş numaralı California Queen ve altı numaralı Khaleesi. Üçüncü koşu iki numaralı Granny's Connection tek olur gibi gözüküyor. Eğer ki baş kart ilave etmek isterseniz de beş numaralı Can't Hurry Love ve bir numaralı Betsy Blue düşünülebilir. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmi iki yirmi altıda start alıyor. üç numaralı Galina Rush, iki numaralı Bowl of Cherries, altı numaralı Breezy, bir numaralı Glitter Up, sekiz numaralı Unsung Melody, e, koşu kullanılırsa start alacak olan bir isim. Beşinci koşu yedi numaralı Rockney, altı numaralı Marsalis, üç numaralı Nighttime ve bir numaralı Cornell Bowman, sekizli Eküri.
Altıncı koşu on numaralı Veterano, altı numaralı Transfund, sekiz numaralı Catalina Crash, üç numaralı Ganiget Taloan, dört numaralı Perliano ve beş numaralı Blue yetmiş beş. on, on beş ve on iki koşudan çıkan isim olursa start alacak olan isimler Tol Paul ve on iki Mama Midi, Mamas Midi. Yedinci koşu bir numaralı More Than Looks, iki numaralı Carl Spegler ve sekiz numaralı General Jim arasında sonuçlanır. üç numaralı Behind Enemy Lines sürpriz beklediğim bir isim. Sekizinci koşu bir numaralı American Revolution koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Son koşuda beş numaralı Michelle M, dokuz numaralı Linarite, on numaralı Saratoga Gaze, yedi numaralı Three Unions ve bir numaralı Magniloquent. Önerdiğim isimler arasında hepinize hayırlı cumalar, bol şanslar dilerim.